Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda parkurla ilgili yapılan değişiklikler hakkında kısaca bilgi vereceğim. Ee, aynı zamanda ön sağlık kısmından da biraz bahsedeceğim. Yine videonun sonunda parkurla ilgili de birkaç tavsiyem olacak. Onlara da kulak vermenizi e, rica ediyorum. Hani sizler için faydalı olur diye düşünüyorum. Ee, yine arkadaşlar süreci takip etmek, aynı zamanda bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videolara da beğenmeyi ihmal etmeyin diyorum. Buradan geçelim. Yapılan değişikliklerle, değişikliklerle alakalı galiba görüntü, evet görüntü bizim için problem olacak. Görüntüyü kapatalım burada. Şimdi arkadaşlar bu otuz birinci dönem POMEM parkurunun birebir aynısı. Polis Akademisi'nin sitesine aldım zaten parkurları direkt. Bu da şu an otuz ikinci dönem POMEM e, parkuru erkek adaylar için, bu arada onu da belirteyim e, arkadaşlar. Yine kadın adaylar için olan parkuru da sizler için anlatacağım. E, yine e, videonun başında söyledik, şimdi de e, direkt parkura geçtik. Ön sağlık kısmı ile alakalı birkaç konuşayım da ondan sonra e, parkuru anlatacağım arkadaşlar. Şimdi e, özellikle evrak kontrolden sonra arkadaşlar ön sağlık kısmı dediğimiz kısımda boy kilo ölçümü, Ee, yine e, genel fiziki muayene var. Özellikle kollara bu aşamada dikkatle e, bakıyorlar. Onu belirteyim. Hani faça jiletisi var mı diye. Aynı şekilde arkadaşlar e, burada yürüyüşünüze bakıyorlar. Konuşmanıza bakıyorlar arkadaşlar doktorlar. Hani biraz konuşuyorlar size, kekemelik falan var mı diye. Onun haricinde rektörlüğü testi var. Dediğim gibi boy kilo ölçüm var. Bu etapta başarılı olan, yani ön sağlıktan geçen adaylar da gördüğünüz itibariyle parkura geliyorlar. Şimdi bu aşamada bakın otuz ikinci dönemde e, gördüğünüz değişiklikler arkadaşlar erkekler için anlatacağım bu etabı, tamam mı? beş sıçrayışa düşürülmüş. E, otuz birinci dönemde altı sıçrayıştı burası. E, gördüğünüz itibariyle altı lastiğe düşürülmüş arkadaşlar. E, normalde sekiz lastik vardı burada. Buraya da altı şeklinde belirtelim. Şu iki duba arasındaki mesafe on beş metreye düşürülmüş. Burası da on altı metreydi. Zaten bir tur attığınızı hesap edersek yani iki metre burası sizin için kısalmış oldu. Bunu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi geçelim. Burada sağlık topu etabı vardı. Bu iki topun arasındaki mesafe e, önceki dönemde dokuz metreydi. Burası da altı metreye düşürülmüş. Yani üç metre kısaltılmış. E, gidip geldiğimizi varsaydığımızda altı metre burası da sizin için aslında e, kısalmış oldu. Yine burada e, takla etabında yine burada herhangi bir değişiklik yok.
Buradaki e, şu mesafe var ya, burası da önceki istasyonda e, yanlış hatırlamıyorsam hemen yukarıdan da kontrol edelim. dört metreydi. Burası da e, üç metre. Yani burada da bir metrelik bir kısalma söz konusu. Bakın şu slaloma başlangıç var ya. Burada da bir bir metrelik kısalma söz konusu. Ama slalom arasındaki mesafelerde bir kısalma söz konusu değil arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olalım sizlere. Ee, yine toplam parkur mesafesinde önceki dönemde bakın parkur uzunluğu yirmi dokuz metreyken burada da yani pa-, parkurun şu toplam mesafesinde de arkadaşlar, e, bir metrelik bir kısalma, e, küçülme söz konusu, tamam mı? Onu da belirtmiş olalım. Hemen, e, bakalım şurada da bu, e, şu iki istasyon arasındaki mesafelerde bir kısalma yok arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Süre konusuna gelecek olursak, e, alt sınır ve üst sınırda yani tam puan yine kırk saniye, e, onu belirtelim yüz tam puan için. E, üst sınırda da altmış puan içinde arkadaşlar kırk sekiz saniyede, e, üst sınır, yani kırk sekiz saniye kırk dokuz eleniyor. Onu da belirtmiş olalım erkek adaylar için. Kadın adaylara, e, geçelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz itibariyle, e, otuz birinci dönem POMEM, e, kadın adayların parkuru. E, bu parkurda ve otuz ikinci dönemde şu, şu şekilde gösterelim. Sadece bakın şu dört, e, yerde mesafede bir kısalma söz konusu. Bakın istasyonlarda gördüğünüz itibariyle herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Tamam mı? Herhangi bir değişiklik, e, istasyonlarda bulunmuyor. Kadın adaylar için bunu belirteyim özellikle. Yine, e, burada sadece şu başlangıç etabı var ya. Bakın şu etap, e, fotosölden geçtiniz. Kadın adaylar için konuşuyorum. Buradaki etapta üç buçuk metre var mesela sıçrama tahtasına otuz ikinci dönem, e, POMEM'de. Önceki dönemde bu mesafe dört metreymiş. Yine bu sıçrama, e, tahtasıyla arkadaşlar, yani jimnastik tahtasıyla lastik arasındaki, e, mesafe üç metreymiş. Bakın, e, yani üç buçuk metreydi. Burası üç metreye düşürüldü. Tamam mı? Normalde burası üç buçuk metreydi. üç, üç metreye düşürüldü. Burada belirtmiş olalım. Yine arkadaşlar şu buradan da bakarak teyit edelim. Şu iki mesafe var ya, Slalomdan çıktınız. E, engel altından ve üstünden geçme istasyonu var ya, yani son istasyon, şu mesafe üç metreye düşürülmüş. Önceki dönem, yani otuz birinci dönem POMEM'de burası da üç buçuk metreydi. Yine en son, e, son istasyonu, yani yedinci istasyonu bitirdiniz. Buradaki mesafede bakalım üç buçuk metreydi. Yani üç buçuk metre, normalde dört metreydi burası da. Burası da üç buçuk metreye düşürüldü arkadaşlar. Kadın e, adayların parkurundaki değişiklikler de bu şekilde. Tamam, onun haricinde istasyonlarda ya da e, başka bir şeyde değişiklik yok. Puan konusunda da kırk iki saniye ve altı tam puan, elli saniye altmış puan, elli saniye üzeri de eleniyor. Onu da buradan sizlere ben belirtmiş olayım arkadaşlar. Zaten puanlama sistemi bakın önceki dönemde de aynı. Tamam mı? Ee, yani saniye, saniyelerde ve puan olayında herhangi bir değişiklik olmadığını ben buradan sizlere belirtmiş olayım arkadaşlar. Umarım e, açıklayıcı olmuştur. Şimdi son kısma, şu değerlendirme kısmına gelmişken buradan e, görüntüyü nereden açıyoruz diye bir bakıyorum. Şuradan kamera kısmından şöyle tekrardan görüntüyü evet açtık. Şimdi arkadaşlar bu kadar <laughs> büyütmeye de gerek yok, kusura bakmayın. Ee, orada elim takıldı. Aşağı alacaktım normalde. Şimdi burada parkur için birkaç önerim olacak. Mutlaka yanınızda eşyalarınızı koymanız için bir sırt çantanızın olmasını ben sizlere tavsiye ediyorum. Tamam mı? Hani eşofmanınız, şortunuz, ayakkabınız, temiz parkura çık- çıkmak için kullanacağınız ayakkabınızı koymanız için bir sırt, sırt çantanız mutlaka olsun. Yine dediğim gibi içine yani su, bir sandviç, bir muz, çikolata bir şeyler koyarsanız hani parkura çıkmadan önce, ki o aşamada biraz da bekleme durumları oluyor bazen. Bu size enerji verir. Tamam mı arkadaşlar? Bence bunu ihmal etmeyin derim. Yine bu, bu parkura çıkarken, yani çıkmadan önce giyeceğiniz ayakkabının taban özellikle temiz olsun. E, ve koşu ayakkabısı olursa bu sizin avantajınıza olur arkadaşlar. Zaten e, önceden parkura da gittiyseniz, ki umarım gitmişsinizdir süreçte, çünkü antrenman olmadan e, olabilecek hani zorlanırsınız, yani o şekilde söyleyeyim. Gerçi parkurda da e, yani şu saydığım e, şeyler yani en kötü size yani üç dört saniye belki beş saniye kazandırır, tamam mı? Net bir şekilde konuşuyorum burada. E, bundan dolayı e, zaten E, parkuru gören adaylar bayağı e, sevinmişler. Hani bana dönüşler hep olumluydu. E, gerçek anlamda. E, normalde parkur zorlaştırıyor. Mesela ben yirmi yedinci dönemi hatırlıyorum. Yani tam tersi olmuştu. Hani şu parkurun tam tersini düşünün. Yani e, lastik altıdan sekize çıkmıştı. İşte bu mesa- mesafeler falan bu yirmi yedinci dönemde değişmişti. Normalde önceden de böyleydi. E, ki o da mesela benim o, o, o zaman e, biz de mağdur olmuştuk diyeyim. Bu parkur, işte bu parkurun uzamasından dolayı. Yani o mağduriyeti biz yaşamıştık maalesef. E, sağlık olsun diyelim süreçte. E, dediğim gibi bu e, bu önerilerime uyarsanız size faydanız olur. Aynı şekilde sağlık bilgi formu ile ilgili de konuşalım. Oradaki e, formu mutlaka doldurun. Yani orada hani doldurmaya uğraşmanıza gerek yok. Bu size süre kazandırır. Mavi tükenmez kalemle doldurun. Tarih kısmına e, kendi e, mülakata gireceğiniz günün tarihini atın. Tamam mı? Oradaki bakın doktor kısmı bana soruldu. Doktor kısmını orada ön sağlıkta sizi muayene eden doktor dolduracak. Oraya o kısma siz karışmıyorsunuz. Tamam mı? Orası önemli. Oraya karışmıyorsunuz. Oraya boş bırakıyorsunuz. Bir de şu raporu, tamam mı? Önlü arkalı bir sayfa olacak şekilde çıkarın. Yani bana onu soranlar bile oldu. Hani işte hocam üç sayfa çıkarsak ne olur? Yani neden üç sayfa çıkarıyorsunuz? Yani oradaki e, ben de git yani gidip katıldım bu POMEM şeyine. Yani bir, bir sayfa çıkarmanız gerekiyor. Tamam mı? Bunun başka bir olayı yok yani. Yine e, burada parkur beyannamesi ya da dilekçesi de diyorum ben ona. Onun da arkadaşlar e, mülakata gireceğiniz günü yazmanız lazım. E, tarih de aynı şekilde ona da yine T C kimliğiniz, isminiz, soy isminiz, e, imzanız olacak şekilde onu da mavi tükenmez kalemle doldurabilirsiniz. Onu da o şekilde anlatmış olalım sizlere arkadaşlar. Kafanıza takılan bir soru varsa da e, yine buradan bana e, videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz diyorum. Şimdiden parkura girecek tüm adaylara başarılar diliyorum. Bildiğim kadarıyla yirmi yedisinde de zaten başlıyormuş e, e, bu parkur süreci. E, onu da buradan sizlerle tekrardan paylaşmış olalım. Tekrardan başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Geceniz güzel olsun. Hoşça kalın.